Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizinle Hepsiburada'dan aldığım yazı tahtasının kutu açılımını, kurulumunu ve görüşlerimi paylaşmaya çalışacağım. Böyle bu tarz videoları ilk defa çekmeye başlıyorum. O yüzden biraz acemiliğim var. O kusura bakmayın. Cep telefonuyla ön kameradan çektiğim için bir taraftan görüyor musunuz, görmüyor musunuz ona bakmaya çalışıyorum. Ve bu tarz videoları tek kişi çekmek gerçekten çok zormuş. Ama sizin için bunu başarmaya çalışacağım. Şöyle isterseniz bantlarını keserek başlıyorum. Şöyle köşelerden başlayalım. Bayağı her köşeyi bantlamışlar sağlam olsun diye. Tabii kargoda biliyorsunuz bu tarz ürünler gerçekten hasar görebiliyor. Ama kutu en azından sağlam geldi. Bunu şöyle açayım. Gördüğünüz gibi şu şekilde açılmış olarak geldi. İçine şöyle koruma aparatları konulmuş. Şöyle onları alalım. Evet. Gördüğünüz gibi yazı tahtamız böyle. Ups, biraz ağırmış açıkçası. Şöyle sizin için şuradan şöyle kartonu bir kaldırıyorum. Bayağı büyükmüş yalnız. Evet. Gördüğünüz gibi yazı tahtamız bu şekilde. Etrafı alüminyum çerçeveli olan almıştım. Şöyle şurası var. Şöyle katlanabiliyor, açılabiliyor. İşte yazı kalemi, tahta falan, yazı kalemi ve koymak için. Şöyle arkası ise 3 tane ayağı var. 2 tane ayağı sabit. Bir tanesi de şurada bunu geçirme yeri var. Kullanmadığınız zaman takıp buraya tık diye sabitliyorsunuz. Açmak istediğinizde açıp şu şekilde üçgeni kurmuş oluyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Buradan böyle ayaklarını gevşetirip yukarı kaldırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazı tahtası bu şekilde. İsterseniz bir yazı vesaire onu da deneyelim. Şöyle yine beyaz tahta kalemi, silgisi ve kalem içi mürekkebi üçlüsünden oluşan bir ürün sipariş etmiştim. Bununla birlikte sipariş ettiğinizde hepsi burada da bu hem ücretsiz kargo ile geliyor hem ikisini bir aldığınızda ekstra indirim sağlamış oluyor. Evet. Şöyle kalemimizi koyalım. Şuradan şu kalemlerdeki koku yok mu? O hemen geldi. Şöyle bir deneyelim. Bismillah diyelim. Gördüğünüz gibi Gayet güzel. Ops, tabii muhtemelen ilk defa kullandığımız herhalde silmek biraz zor ya da yüzeyinde mi bir şey var. Gördüğünüz gibi siliniyor ama izleri kalıyor. Şöyle biraz parmağımı ıslatarak yaparsam, yani ıslak bir şeyle silmeniz gerekiyor anladığım kadarıyla bu tamamen silmiyor. Bu arada şuraya size bir mesaj da yazayım. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Güzel. Güzel. Ben bunun için aldım. Biliyorsunuz belki diğer başka kanallarım da var orada. Biraz eğilmek zorunda kalıyorum kameranın açısından dolayı. Orada böyle işte girişimcilik, yurt dışı iş kurma vizeleri, e-ticaret, internetten satış yapma vesaire gibi bunlarda anlatımları yapıyorum, videolar çekiyorum. Orada da böyle bazen not alıp bir şeyleri anlatmak daha kolay oluyor diye bunu aldım. O kanalımın linkini de koyarım, merak ediyorsunuz. Orada bununla çekeceğim videolara da bir bakmış olursunuz. Fayda sağlıyor mu, nasıldır gibisinden. Ama ürün gayet sağlam gözüküyor, öyle söyleyeyim. Tek şeyi ya bu silgisinden dolayı sıkıntı var. Ups, tamamen çıkarmıyor. Gördüğünüz gibi böyle lekeleri geliyor. Size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şöyle tripodu yaklaştırayım. Yani görebiliyorsanız eğer şurada yuvarlak parlayan cep telefonunun arkasındaki ring halka, o yüzden bir ışık hüzmesi var orada. Ama onun dışında gayet güzel. Şöyle isterseniz bir de ayaklarını açıp tam boyuna getirdiğimizde nasıl gözükecek ona bir bakalım. Ondan sonra da bu incelememizi de tamamlamış olalım. Şöyle yatırıp da yapalım bari. Böyle uzatıp sabitliyorsunuz. Şöyle yaklaşık aynı olsun. Şunu da onlar kadar uzatalım. Evet. Şöyle bir tarafa sola doğru çevirdiğinizde açılıyor, sağa doğru sıkışıyor. Ops, pardon, çok ses yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor.
Şöyle isterseniz şu telefonu şuradan çıkarayım. Manuel olarak size bunu bir göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle ayaklarını açtık. Şöyle bir tahtamız oldu. Dediğim gibi yanında şöyle silgisi ve kalemi de var. Şöyle koyalım. Ayrıca bir de şurada kutusunda yedek mürekkebi de var. Kalemi doldurmak için. Bu hem tahtanın hem bu kalem silgi mürekkebi üçlüsünün linkini atıyorum size. Oradan inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel. Sadece sildikten sonra biraz şeyler kaldı ama belki yeni olduğu için olabilir silgi ya da birkaç kullanım sonra nasıl gözükecek bakalım. Şöyle gayet güzel bir ürün. Şöyle ben 1.80'in benim için gayet şu anda tamamen de ayaklarını açmış değilim. Az daha kalkabilir ama şu herhalde şu anda 1.60'da falan herhalde. Bu yani şu anda ideal bir kullanım açısı sunuyor. Muhtemelen sizlerin de işini görecektir. İster ben bunu tabii YouTube'da ders anlatmak için kullanacağım ama siz evde çocuklarınıza ders çalışmak için ya da iş yerinizde notlar almak, işte herkesin işleri takip etmesi için yapılacak işler, bu hafta bitirilecek işler vesaire gibi şeyleri paylaşmış için olabilir. İş yerinizdeki, işte restoranınızdaki, kafenizdeki menü vesaire o tarz şeyler için olabilir gibi farklı yazı tahtası ihtiyaçlarınız için kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir ürün. Bugün burası çok sıcak, kusura bakmayın biraz terledim. Bir de bunu açmaya çalışınca biraz daha zor oldu. Yazı tahtamız böyleydi. Aşağıya hem yazı tahtasının hem silginin linkini de bırakacağım. Buraya kadar izlemişken videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, selametle kalın efendim. Bay bay.